Yani sadece bir olur ihtimalle onu yazdım zaten. Çok da ümitli değildim hani. Ben Tunceli Hozat'ı yazdım zaten.
Ya yani benim benim anladığım kadarıyla sizin abi dediğiniz zaten askerliği batırdığınız büyük astsubaylar böyle saçma sapan tavsiyelerde bulunuyor. Yok yaz işte, göndermezse ikinciye de göndermezse mahkemeye verirsin, şu olur bu olur. Hemşerim hiçbir şey olmaz. on tayininin onunda da seni tercih dışı gönderirim. Hiçbir şey de yapamazsın. Hiçbir şey de ispat edemem. Ben herkesi istediğim yere gönderirim. Seni istediğin yere göndermek zorunda değilim ben. Ya
Komutanım, ha- ya komutanım haklısınız. Kızdınız herhalde bir şeye. Lütfen sakin olun. Ben hani gitmeyeceğim veya başka bir şey söylemiyorum. İstediğiniz yere gönderirseniz ben sadece tercih yaptım. O konularda şey yapabilirsiniz.
bak kardeşim, seni de kenara not ediyorum. Tamam mı? Pazartesi günü mesaiye başlar başlamaz tayin daire başkanlığına diye dilekçe yazıyorsun. Tamam mı? Yeni tercih listem budur, değiştirilmesi arz ederim diyerek alttan komando birliklerini yazıyorsun. Anladın mı beni?
Ya komutanım kusura bakmayın ama ben bunu yapamam.
Ya nasıl yapamazsın hemşerim? Dalga mı geçiyorsun sen benimle? Askerliğin içine ettin, nasıl yapamazsın? Emir veriyorum ben sana.
Komutanım emir hani uygun bir emir vermiyorsunuz ki.
Ya sen kimsin benim emrimi sorguluyorsun ya? Sana emirleri sorgulamak mı düşer? Emredersiniz diyeceksin, yapacaksın, sonra müracaatında bulunacaksın yanlış diye.
Tayin de aradım bilmiyorum. Bir dakika. Alo.
Efendim?
Ee, iyi günler. Onur Astsubay ben.
Kim?
Onur Astsubay. Sağlıkçıyım ben de.
Ha, rütbenizle konuşur musunuz?
Ben Kıdemli Çavuş. Siz kimsiniz?
Kaçlısınız?
iki bin altı.
Ha, bir saniye kontrol ediyorum. Soy isminiz neydi?
Sindi.
Onur Sindi.
Evet.
Evet.
Abi selam olsun sana.
Abi telefon hoparlörde mi? Abi telefon hoparlörde mi ya?
Sindi.
Alo.
Neyse Tun Tunceli'den selamlar.
Ömer Faruk. Ömer Faruk.
Adam salak.
<laughs>